Simülasyon Türk'ten herkese merhaba. Bugün Construction Simulator 2015'te bir seriye başlayacağız. Oyunda bulunan araçları tek tek incelemeye başlıyoruz. Şimdi ilk olarak bu inşaat malzemesi satan yere geldim. Buradan göstermek için bir şey alacağım. Alalım. Neyse bundan bir tane alalım yani göstermek için. Tabii 600 euro gidecek. Şimdi forklift'e başlayalım dedik. İlk olarak küçükten başlayalım, öyle devam ederiz. Hem satın alabilir hem de kiralayabilirsiniz. İşte inşaat malzemesi satan yerde, kereste deposunda, bahçe merkezi var orada, bahçeler için şey alıyorsunuz. Orada da kiralayabilirsiniz. Oralardan alabilirsiniz. Şimdi bu ücretsiz, para almıyor. Onu tekrar geri de götürebilirsiniz ya da size durabilir. Aracı galerisinden kendinize forklift alabilirsiniz. O da ayrı tabii, para vermeniz gerekiyor. Burada iş yaparken alıyoruz buradan. Şimdi aldım. Hemen arkaya geldi onlar. Evet, şuradalar. Nasıl kullanacağını gösteriyor. Şimdi öncelikle bak buradan en solda zaten bize şeyler gösteriliyor. Yani bunu açarsam bize araca bindiğimizde şunları çıkaracak şimdi. F ile binip inebiliyoruz. Kolay gayet. Zaten bunu arkadan dönüyor. Forklift çok basit. O yüzden öyle başlayalım dedik. Bir de ilk video. Şimdi backspace yaparsanız araç sıfırlanıyor. Yani kaza yaptınız ve takla attınız. Hemen backspace yapın, şey yapar. V tuşuyla da kamera değişiyor. Forklift'te tavsiye ettiğim kamera bu yükleyici kamerası. Bu da olabilir. Daha sonra zaten bu kameraya geçebilirsiniz. Şimdi WASD ile ilerliyor demiştik. İşte böyle normal kontroller olduğu gibi. El freni space tuşu boşluk. Yön tuşuyla şu yükleyici kısmını yönetiyoruz. Şimdi hemen biz gelelim buraya. Hatta göstereyim ben size burada. Yani yön tuşuna yukarı basarsam şöyle gidiyor. Aşağıya. Sola basarsam öne doğru eğiliyor. Böyle sağa yaparsam kargoyu sabitliyor. Şimdi deneyelim burada. Ben yükleyici kamerasına geçeyim. Evet. Şöyle. Yani bu oldukça basit tabii, ilk geldiğinde çıktığında oyun bazı hatalar vardı da giderildi onlar. Şu an rahat rahat yükleyebiliyorsunuz. Yani bunları da işte kamyona, açık kasa kamyon alacaksınız. Orada duran kamyona mesela öyle yüklüyoruz.
Evet. Şimdi aldık onu. Az bir kaldıralım böyle. Şeye basacağız şimdi. Sağ tuşa basacağız yön tuşlarından. Ama önce bir çıkalım şuradan. Bir, iyice bir mesafe alsın. Şöyle. Bak böyle yaptık mı kargo sabitlendi. İşte şimdi böyle devrilmeden gidebiliriz. Sadece oynanış videosu olsun. Bir de rehber şeklinde işte bilmeyenler falan takılanlar olsun. Yani hiç oynamayanlar için de çekelim dedik. Yani oynanış serisi olmaz zaten böyle zamanımız yok. Bir de boş boşuna oynanış videosuna hiç gerek yok. Şunu ben göstermek için bir açalım. Aman bir dakika. Şurada evet. Araca bindiğinizde Y tuşuyla açılıyor kasalar. Şimdi onu sonra anlatacağım. Evet, şimdi böyle yanaştık mı? Aşağı indirelim. Fazla indirme işte bak böyle şey yapıyor. Sol yön tuşuna sola basarsanız böyle öne bırakır, kargoyu bırakıyor oraya. Geri gelin, bitirin. E, kargoyu bağlayabilirsiniz şöyle. Böyle oluyor. Yani devrilmemesi için giderken kasayı, kapakları da kapatırsanız iş bitmiştir. Böyle taşıyabilirsiniz. Daha fazla işte dizebilirsiniz. Artık oluyor yani, daha önce olmuyordu. Rahat rahat dizebilirsiniz şöyle. 6, 8, 10'lu falan uğraşmanız gerekecek de iki tane kiralayabiliyorsunuz bu arada. Yani şu rent-a-car'dan. Bak tekrar şeye gelirsek. Evet şöyle şu an bu kiralanan olan bir tane daha hakkımız var. Bunu yine şeyden gönderebilirsiniz. Motor şurada mesela. Bunlar iki tane varmış bende. Bunu atabilirim şimdi. Gitti. Evet. Şu nereye gitti? Buradan bu adama geri gönderdik dükkana. Şu forklift böyle bir şey. Şu an benim görevim var. Görüyorsunuz. Beton pompasıyla işte çimento dökmem gerekiyor. Bunu sonra halledeceğiz. Böyle taşıyabilirsiniz eşyalarınızı. Yapmanız gereken bir sürü iş var zaten construction'da. Tam bir inşaat simülasyonu olmuş diyelim. Tabi bazı eksikler var da onlar şimdi bahsedilmez. Görüşmek dileğiyle. Herkese iyi oyunlar.